Güzel abilerim. İnanın sizi gördüm mutlu oldum. Ama zahmet ettiniz. Biz Vedo'yla eski arkadaşız. Kendi aramızda hallederdik.
Önemli değil kardeş.
Abi bizimkiler içkiliymiş zaten. Abi. Sus lan.
Abi biz sıkmazsaydık onlar.
Selam bebek mugo ben kelebek gibi gibi sözlere no gerek.
Ne yapak abi?
Masadan kalktı geldi bir de. Kafası güzel. Çorbacının ortasında bize caz yaptı.
Namusuma doğru söylüyor abi. Manitanın yanında rollendi ya.
Ağzını bozma lan.
Tamam kardeş, adamlar bir gelsin anlayak bakın neymiş dertleri.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam, hoş geldin Vedo.
Nedir mevzu bir anlatın hele.
Anlatın da kardeş. Dinlensin abiler.
Abi biz mekanda oturuyorduk. Yanındaki kıza göz dikmişler. Casus ettiler.
Yalan konuşma lan.
Yalan konuşan etek giysin öyle.
Terbiyesizlik yapmayın. Bağırarak da konuşmayın.
Benim kızla herhalde önceden bir görüşmüşlükleri olmuş. Kız bunu istememiş. Kalktım uyarmaya giderken mermi patlattılar abi.
Hayatım böyle on numara, forma giymem ama on numara.
Bana bakın. Bu saatten sonra kimse kimseye haksızlık, adaletsizlik, terbiyesizlik yapmayacak. Ona da Allah şahittir ki bunu yapan karşısında bizi bulur.